Ya ya ya. Hey! Ne yapıyorsun? Onlar benim sütlerim. <laughs> Nefis. <laughs> Pijamaskeliler yardım edin. Ne oldu küçük kız? Neden ağlıyorsun? Kocaman bir adam gelmiş ve benim sütlerimi içiyor. Lütfen yardım edin. <laughs> Olamaz. Diş adamdan bahsediyor olmalı. Hadi çocuklar hemen gidelim. Süper kedi hızı. Siz de gelin. Lütfen sütlerimi kurtarın. Onları çok seviyorum. Ben içmek istiyordum. Süper kedi hızı. Hey diş adam dur. Kapat şu ağzını. O sütler senin değil. Onları içmemelisin.
Nedenmiş? Benim canım süt çekiyor ve içeceğim. Sen bana karışamazsın.
Hey diş adam dur bakalım. Hadi kedi çocuk bana yardım et, götürelim onu.
Aa, çekil.
Dikkatli ol. Etrafına çok zarar veriyorsun. Seni hapse atmak zorundayız. İyi de kedi çocuk diş adamın sığacağı bir hapishane yok ki. Evet, ne yapacağız? Biz de ona göre bir hapishane yaparız. Hadi sen git hemen süper kedi hızına yap kedi çocuk. Tamam, hemen geliyorum. Süper kedi hızı. Tamam, bitti. Diş adam sana her gün 3 öğün yemek getireceğiz. Ama sen sakın buradan çıkma, tamam mı? Zaten çıkamazsın. Çok güzel bir hapishane yaptı kedi çocuk. Ya çok sağlam olmadı gibi sanki. Oldu oldu. Hadi benim işim gücüm var, ben gidiyorum. Sana yemek getireceğiz, tamam mı? Sakın merak etme. Tamam hadi gidelim.
Öf, şimdiden acıktım. Canım çilekli süt çekiyor. Of ya, neden burada bekleyecekmişim ki? Gidiyorum ben. Çok acıktım, dayanamadım artık. Ah, ah, ah. Yemek, yemek istiyorum. Buradan yemek kokusu alıyorum. Yemek.
Hey diş adam, sen burada ne arıyorsun? Hapishaneden nasıl kaçtın?
Oo, karnım aç. Baykuş kız. Bu da ne böyle? İnanmıyorum. Şeker cenneti. Aa!
Benim karnım acıktı. Hadi yemek yapalım. Aa, kedi çocuk yemek demişken diş adamın yemeğini vermeyi unuttuk. Evet. Hadi git yemeğini götür. Neden ben götürüyormuşum? Sen götür. Tamam, karar verelim sırayla. Bir sen bir ben. Önce kim götürsün? Sen götür kedi çocuk. Ben de o sırada yemek hazırlayayım bize. Tamam, süper kedi hızımla hemen götürürüm zaten. Tamam, ben de bize yemek hazırlayayım burada. Bakalım ne varmış dolapta. İşte diş adamın yemeği. Diş adam bunlarla doyar mı ki? Bilmiyorum. Doymak zorunda mecbur. Diş adam sana yemek getirdi. Olamaz. Olamaz, kaçmış. Eyvah, ne yapacağım? Hemen diğerlerine haber vermeliyim.
Ah, öf. Kenara düşenleri yiyemedim ya. Neyse, gidip kendime yiyecek başka bir şeyler arayayım. <laughs>
Baykuş kız dikkat et, diş adam kaçmış. Olamaz baykuş kız. Yoksa diş adam. Olamaz. Tam da tahmin ettiğim gibi olmuş. Diş adam buraya gelip bütün şekerleri yemiş. Baykuş kız nerede peki? Gidip kertenkele çocuğa haber vermeliyim.
Buradan bir yemek kokusu geliyor ama. Oo, yemek. Bu da neymiş? Açalım. Ah. Ah. Yok.
Kertenkele çocuk. Ne oldu kedi çocuk, korkuttun beni. Diş adam kaçmış kertenkele çocuk, ne yapacağız? Baykuş kız da ortalarda yok. Bütün şekerlerimizi yemiş. Nasıl kaçmış kedi çocuk? Hapishane yapmamış mıydınız siz ona? Evet, hapishaneyi yıkmış. Her tarafı dağıtmış. Daha sağlam bir hapishane yapmanızı söylemiştim size. Şimdi bunun sırası değil, diş adamı bulmalıyız. Sen diş adamı bul kedi çocuk. Ben çok sağlam bir hapishane yapacağım. Bir daha kaçamayacak. Hey diş adam, demek buradasın.
Evet, buradayım. Çok güzel bir yemek vardı burada, onları yedim.
Ha öyle mi? Ben de sana tam bir hapishane demişim. Sana ev yapmaya gelmiştim buraya.
Ev mi? Yaşasın. Benim hiç evim olmamıştı daha önce.
Tamam o zaman burada durup beni izle. Sana çok güzel bir ev yapacağım.
Olur, izleyeyim. Burada bekliyorum.
Tamam, şimdi önce etrafı toplamalıyım. İşte evi bu legolarla yapacağız. Çok sağlam olacak. Asla kaçamayacaksın.
Kaçamayacak mıyım? Neden evden kaçamayacağım?
Kaçacaksın, kaçacaksın. Yanlışlıkla söyledim. Şimdi beni izle. Çok güzel bir ev yapacağım sana. Arkadaşlar ev yapmayacağım. Hapishane yapacağım. Sakın söylemeyin. Diş adam gel bir bakalım buraya sığıyor musun?
Aa, ağzımdan tutma.
Tamam sen burada bekle. Sen durarken yapayım bunu. Hapishaneyi. Ay hapishane diyorum, özür dilerim, yanlışlıkla oluyor. Hapishane değil, sana çok güzel bir ev yapacağız şimdi. Çok büyük bir kafan var. Onun için birazcık zor oluyor ama birazcık dayanırsan çok güzel bir evin olacak.
Çok heyecanlıyım kertenkele çocuk. Sen çok iyi birisin. Bana çok güzel bir ev yapıyorsun.
Evet öyleyimdir. Tamam, evin önünde yapalım. Yoksa buradan kaçabilirsin.
Ve tamamdır. Hapishanemiz işte bitti. Buradan asla çıkamaz diş adam.
Hapishane mi? Bana ev yaptığını sanmıştım kertenkele çocuk. Bana yalan mı söyledin?
Evet, yalan söyledim sana.
Ben sana güvenmiştim. Bana ev yapıyorsun diye gelip buraya girdim. Sense beni hapse attın. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum.
Özür dilerim diş adam. Böyle olması gerekiyordu. Sen insanların içeceklerini içiyorsun. Bizim bütün şekerlerimizi de yemişsin.
Ama biz seninle arkadaştık.
Tamam o zaman diş adam, seni affediyorum. Ama bunun böyle olması... Aa, olamaz. Ben de düştüm bu hapishaneye. Nasıl çıkacağım şimdi? Yardım edin, sıkıştım burada. Çıkarın beni.
<laughs>
Hey, şuna bakın. Birisi diş adamı yakalayıp hapse atmış. Çok sağlam bir hapishaneye benziyor. Evet, gerçekten çok sağlam. Asla kırılmaz. Tamam o zaman artık gidip keyfimize bakabiliriz.